Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz İtalya'nın Milano şehrindeyim. Dün Milano'nun meydanlarından birinde parkımsı güzel bir yerde video çekmiştim. Bugün başka bir yere taşındım. Dün hosteldeydim. Hostelden çıkarken iki tane çocukla tanıştım. Biri Belaruslu, biri Ukraynalı birisiydi. Rusça bir şeyler söyledim. Biraz bozuldu herhalde. Rusça ile araları çok iyi olmadıkları için Rusça söyleyince biraz bozuldular ama sonra hemen toparladım tabii. Çocuklardan biri video production işiyle ilgileniyor. Diğeri turist olarak gelmiş falan. Kanaldan falan bahsettim. O mu falan yap dedim. Kendi kanalını aç. Biraz kendi business'ını geliştir falan dedim. Öyle böyle farklı çekimler falan yapıyordu. Neyse sonra otele geçtim. Geçtim otelde de ya şey apartman tarzı bir yer bu arada, otel diyorum ama iki tane oda var gibi düşünün. Mutfak ve banyo ortak. Fiyatlar genel olarak pahalı. Mesela ben buraya 50 euro veriyorum. Yani alınan hizmet vs fiyat karşılaştırması yaptığım için bence pahalı. Bayağı da baktım ama herhalde Paskalya tatili sebebiyle fiyatlar biraz uçmuş ya da normalde de böyleymiş gerçi çocukla konuştuğumda. Hintli çocukları çok sevdim. Odaya bir geldim. Bağırıyorlar, çağırıyorlar, müzikler falan filan. Bir saat dinleneceğim, dışarı çıkacağım. Dinlenelim abi, sürekli müzikler bilmem neler şunlar bunlar. Şey de yapmayı seven bir insan değil. Yani gelir gelmez bir bulunduğum yerde hani sorun çıkartmayı sevmem. Tamam dedim, şu dedim, bu dedim. Adamlar bildiğin Hintli müziklerden bir başladılar. İtalyan müziklerine geçtiler, İspanyol müziklerine geçtiler. Bitmiyor abi. Müzikler bitmiyor yani. Neyse tam dedim çocukları uyaracağım. Şunlar bunlar bir çıktılar falan. Sonra bir çocukla hani karşılaştım. İşte tuvalet dolu falan filan dedi. Sonra işte çocukla muhabbete girdik. Çocuk computer science okuyormuş. Buraya exchange'e gelmiş. Yanındaki odayı tutmuşlar 3 kişi. Bir tane ranza, bir tane yatak tarzı bir şey var. Çok pahalı falan diyor. 900 euro mu ne veriyorlarmış? 9 çarpı 6 dedim. Sen Türkiye'ye gelme. 9 kere 6 54. 5400 lira yapıyor dedim. Evet bize de çok zor şartlar falan filan de. Burada bir yerde harcadım ben India'da, Hindistan'da 6 ayda harcıyorum falan dedim. Dedim o zaman zenginsiniz. Yok dedi. Orta sınıfım dedi şeyde Hindistan'da. Biraz Hindistan'la alakalı konuştuk. Yazılımla alakalı çok fazla konuştuk. Biliyorsunuz Hintli gençler çok zehir gibiler. Yazılımda çok çok iyiler ki Hindistan'ı kalkındıracak sektör yazılım. Türkiye'de mesela bu trenin çok arkasında kaldı. Yani yetişemedi bile, öyle söyleyeyim. Türkiye yazılım sektöründe hiç hak ettiği yerde değil. Yani olması gereken potansiyelin olduğu yerde değil. Amerika'daki birçok şirkette zaten Hintli kişilerin olduğunu söylersin, görüyoruz ama Trump'tan sonra tabii ki bu göçmenlik yasaları falan değiştiği için onlar da sıkıntı yaşıyormuş. Çok fazla Amerika'ya gidip geri gelen yakını falan olmuş. Sıkıntı yaşamışlar göçmenlikle ilgili falan filan. İşte ne yapıyorsun dedim. Java, Python takılıyorum dedi.
Burada exchange'e geldim dedi 3 arkadaşıyla birlikte. Şehri falan genel olarak gezmişler, beğenmiş. 6 aydır buradalarmış. Söylediğim gibi. İşte sen ne yapıyorsun falan filan dedi. Öyle muhabbet ettik. Türkiye'den konuştuk, Hindistan'da. Hindistan beklenildiği kadar hızlı büyümüyor dedi. Potansiyelimizi çok altında büyüyoruz dedi. Ben de aynısını Türkiye için söyledim. Çok daha iyi büyüyebiliriz dedim. Şartlarımız çok iyi dedim. Türkiye'den bahsettim. Gelirseniz misafir ederim sizi falan filan dedim. Öyle keyifli bir şey oldu. Muhabbet oldu. Günün değerlendirmesi olarak da hemen videosunu çekeyim dedim. Şunu fark ettim. Yani Avrupa'daki insanlar İngilizce biliyorlar genel olarak ama çok fazla konuşmayı sevmiyorlar herhalde. Mesela daha dışarıdan gelen, mesela Hindistan'daki İngilizce konuşma oranı buradakinden daha fazla. Çocuğun söylediğine göre. Hani ben de biraz test etme imkanım oldu. Genellikle böyle dışarıdan gelenler çok daha fazla İngilizce biliyorlar. Onu söylemekte fayda görüyorum. Onun dışında bugün ne yapacaksın dersen, bugün şimdi birazdan video çektikten sonra hazır gündüz gözüyle video çekip hemen geziye çıkacağım. İşimle alakalı şeyleri biraz hallettim. Bu arada upload hızı çok iyi. Burada 24 MPS upload hızı var ki benim evimde canlı yayınları izliyorsunuz. Biliyorsunuz 2-3 MPS'ye ben hani dua ediyorum böyle şükürler ederek hani o hızı teşekkür ederek böyle içsel motivasyonla çekiyorum. Ama burada 24 MPS efsane bir upload hızı var. O yüzden beni de video çekmeye motive ediyor. Hemen çünkü 2-3 dakika içerisinde video yükleniyor. Dün hostelin kapısında gece 1 gibi videoları yüklemiştim. O yüzden biraz geç oldu. Kesinlikle bir önceki videoyu izleyin. Satranç TV'deki de son videoyu izleyin. Gece yüklediğim için çok fazla onlar izlenmemiş, bildirim gitmemiş falan. Sorularınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Yarın Venedik'e geçeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi, detaylı anlattığım gibi 4 tane arkadaş buluşacağız. 2 arkadaşım Erasmus yapıyor. Biri Floransa'da, diğeri Roma'da. İkisi de ev arkadaşım. Onlarla Roma'da buluşacağız. Floransa'da denk gelirsek buluşacağız. Oradan da size video atmaya çalışırım. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Bakalım bugün başıma neler geçecek. Gün gün geçen şeyleri size anlatmayı, sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.